Merhaba, ben Zeynep Sena Kaya. Gökköy Gar Şefliği'nde hareket memuru olarak çalışmaktayım. İki yıllık demiryolcuyum. Gökköy Gar Şefliği konum olarak İzmir, Bandırma ve Kütahya hattı üzerinde kalmaktadır. Bu sebeple konum itibariyle önemli bir yere sahiptir. Aynı zamanda Gökköy Gar Şefliği'nde sinyalizasyon sistemiyle çalışmaktayız. Bu da emniyet ve güvenliği en üst düzeyde tutmaktadır. Gökköy Gar Şefliği yük ve yolcu taşımacılığı açısından yoğun bir istasyondur. Lojistik merkezi olması sebebiyle trenler burada hazırlanır ve teşkil edilir. Bunun yanında gar sahamızda yükleme ve boşaltma rampalarımız mevcuttur. Burada Soma'dan gelen kömür, Bandırma Limanı'ndan gelen yem, Eskişehir'den gelen alçı taşı vagonları gar sahamızda teşkil edilir, manevrası yapılır, ülkenin çeşitli yerlerine tren olarak gönderilir. Çalıştığımız yeri evimiz olarak görüyoruz. Bir kadın olarak demiryolcu olmak zordur demişlerdi. Ancak çalıştıkça gördüm ki aşamayacağımız hiçbir zorluk yokmuş. Gökköy'de yaşıyorum, Türkiye için çalışıyorum. Demiryolculardan herkese selam.